Evet arkadaşlar, bugün A yüz birden aldığım Akmina maden suyuyla Churchill yapacağım. Evet, önce limonlarımızı ortadan kesiyoruz. Arkadaşlar, pratik bir şekilde limonumuzu hemen anında sıkıyoruz. Böyle. Limon sıkacağı gerek yok. Kafelerde viral olan Churchill evde bedava. Buz gibi. Tuzumuzu döküyoruz. İsteğe göre. Evet. Harika. Buz gibi. Aha, dökülüyor. Taşıyor arkadaşlar. Evet. Kafelerde çok pahalıya satılan Churchill işte burada.